Merhaba sevgili masal sever çocuklar. Size günümüzde geçen bir masal anlatacağım bugün. Masal kahramanımız bu kez Mete isminde bir arkadaşınız. Mete çok güzel bir sahil kasabasında bir abisi ve anne babasıyla yaşayan çok şirin, yakışıklı ve yetenekli bir çocukmuş. Tüm hayali bir gün hayranı olduğu sanatçı gibi milyonlarca insanın sevdiği ve gönül verdiği bir ses sanatçısı olmakmış. Hayranı olduğu sanatçının tüm şarkılarını neredeyse ezbere bilirmiş. Hatta babasının arabasındaki müzik çalarda bulunan tüm şarkıların sırasını bile biliyormuş. Mete şarkı söylemeye bayılırmış. Bunu bilen babası ona küçük bir de bağlama almış hatta. O da her gün onu çalmaya, öğrenmeye çalışıyormuş. Yine bir gün okuldan çıkmış, eve doğru gelirken duvarda asılı bir afiş görmüş Mete. Afişte şöyle yazıyormuş. Gökyüzü şehri yeni yıldızlarını arıyor. Bu yarışmaya kesinlikle katılmalıyım diye düşünmüş. Koşa koşa eve gitmiş. Evde anne babası ve abisi onu karşılamışlar. Hemen koşmuş babasının yanına.
Baba, bir ses yarışması var. Mutlaka katılmalıyım.
Babası önce düşünmüş. Gökyüzü şehrine gitmek öyle kolay bir şey değilmiş. Çünkü oraya giden uçaklar çok pahalıymış. Ama sonra bir yolunu bulurum nasılsa diyerek tamam oğlum demiş, katılalım. Sen git çalışmaya başla. Şarkını seç, provanı yap demiş. Mete hemen odasına gitmiş, almış eline sazını, başlamış çalışmaya. Yarışmaya tam iki gün varmış. Bir sazını alıyormuş, bir gitarını saatlerce çalıyormuş. Neredeyse yemek yemeyi bile unutmuş. Babası da gökyüzü şehrine nasıl gideceğiz diye kara kara düşünüyormuş. Tam o sırada evin büyük oğlu Mert gelmiş. Ne düşünüyorsun baba öyle dalgın dalgın? Niye takıldın bu kadar? Çok üzgün görünüyorsun. Gökyüzü şehrine Mete'yi nasıl götürürüz onu düşünüyorum yavrum.
Mert, hayali uçmak olan havacılık sevdalısı bir gençmiş. Küçüklüğünden beri kendi kendine maket uçaklar yapar, amatör roketler yapar, oyalanırmış. Sonra dönmüş babasına, "Baba, geçen ay havacılık fuarına katıldığım balonu hatırlıyor musun? Var mısın? Ona iki pervane takalım, onunla gidelim." Babasının gözleri parlamış. Evet, bu çok iyi fikir diye düşünmüş. Mert hemen balona gerekli değişiklikleri yapmak için aşağıya inmiş. Mete de provalara devam ediyormuş. İki gün göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş. Yolculuk günü gelmiş. Yarışma öğleden sonra saat ikideymiş. Sabah kahvaltıyı yapar yapmaz atlamışlar balona. Mert sıcak havayı üflemiş. Balon yükselmeye başlamış. Biraz yükseldikten sonra Mert pervaneleri çalıştırmış ve gökyüzüne doğru hareket etmeye başlamışlar. İki saat süren yorucu bir yolculuktan sonra gökyüzü şehri görünmüş. Mert balonu gökyüzü şehrine doğru yönlendirmiş. Ama ters giden bir şeyler varmış. Çünkü balondaki sıcak hava soğumadığı için balon alçalmıyormuş. Eyvah, nasıl ineceğiz gökyüzü şehrine diye düşünmeye başlamışlar. Ama bir türlü bir çare bulamamışlar. Mert babasına, "Baba siz paraşütle atlayın. Mete ile birlikte ben balonu biraz yükseltip havasını soğutacağım. Sonra kendi kendine inecek zaten. Yarışmaya yetişemezsem ben siz devam edersiniz. Ben sizi yarışma sonu alırım" demiş. Mete ve babası paraşütleri takıp atlamışlar aşağıya. Hemen yarışmanın yapılacağı salona gelmişler. Kayıtlarını yaptırmışlar ve başlamışlar sıralarının gelmesini beklemeye. Mete heyecan içindeymiş. Aynı anda da sırası gelen şarkısını söylemeye devam ediyormuş. Sonunda anons yapılmış. Sıra Mete'ye gelmiş. Sazını almış ama heyecandan ayakları titriyormuş. Boğazı kurumuş. Babası ona bir yudum su vermiş ve "Hadi oğlum, başaracaksın. Aynı evde bize söylediğin gibi kendini evimizde hayal ederek söyle" demiş. Mete ürkek adımlarla sahneye çıkmış. Ama çıktığı gibi sahnede dona kalmış. Şarkının sözleri, melodisi aklından çıkmış. Ayakları tir tir titriyormuş. Birden hayallere dalmış. Hayalinde hayranı olduğu sanatçı belirivermiş birden. Ona dönmüş ve "Hadi Mete, birlikte söyleyelim mi?" demiş. Mete'nin yüzü gülmüş ve başlamışlar birlikte söylemeye.
Ya dostum, güzel sevmeye adam denir mi? Ya dostum, selam aymayı denir mi? Ya dostum, altı üstü bir hikmetlik biz için. Ya dostum, bu gitmiş ömrü yasan denir mi? Yaz taftalar kitap, su defteri kitabı, savı çizmeli, aa, bir gün ödev hesabı. Yaz taftalar kitabı, su defteri kitabı, savı çizmeli Mehdi bir gün ödev hesabı.
Şarkı biter bitmez bir alkış tufanı kopmuş. Herkes ayaktaymış. Çığlıklar, feryatlar havada uçuşuyormuş. Mete koşarak inmiş sahneden. Atlamış babasının kucağına. Birkaç dakika sonra yarışmanın sunucusu çıkmış sahneye. Evet, sıra geldi sonuçları açıklamaya. Bu sene kazananımız, evet açıklıyorum. Bir, iki, üç, Mete diye bağırınca ortalıkta tekrar alkış tufanı kopmuş. Mete'yi kucaklarına alıp sahneye taşımışlar. Mete birincilik ödülünü almış, koşa koşa babasının yanına dönmüş. Artık onu herkes tanıyormuş. Sonra yanlarına koşarak gelen abisi Mert ile de sarılmışlar. Balonlarına atlayıp evlerine dönmüşler. Mete bundan sonra da şarkılarına devam etmiş. Geçen yılların sonunda hayranı olduğu şarkıcı gibi çok büyük bir sanatçı olmuş. Bu masalımız da burada bitmiş. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.